Merhaba, ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. YouTube'un altına gelen en kıymetli sorulardan bir tanesi de pazardan ve çarşıdan aldığımız sebze ve meyvelerin üzerindeki tarım ilaçları, pestisit ve kalıntılardan evde nasıl kolay kurtulabiliriz? Bugünkü videomuzun konusu bu. Ki ben bu konuyu gerçekten önemsiyorum ve bunun için çok farklı araştırmalar ve makaleleri okudum. Bir özet çıkardım ve karşınıza geçtim. Şimdi tarım ilaçları ve pestisitler için kullanılıyor? Tarımsal üretimi artırmak için ve ürünlerde oluşturabilecek zararları önlemek için her türlü mantar, virüs, bakteri, haşere ve böcekler ve yabancı otlara karşı kullanılan ilaçlara ve kimyasal maddelere biz tarım ilaçları ve özellikle pestisit diyoruz. Bunları çiftçiler ve üreticiler kullanıyor. Tabii biz bunu pazardan aldığımız zaman da bunlardan kurtulup yiyeceğimiz gıdanın daha temiz olmasını istiyoruz. Ve kolay olarak evde nasıl temizleyebiliriz diye bu anlamda aynen bizim düşündüğümüz gibi bilim insanları da düşünmüşler. Hem ülkemizde hem farklı ülkelerde bu yönde ciddi araştırmalar var. Ben bu araştırmaların tamamını okudum. Ve en fazla kafayı yoran bilim insanları özellikle Güney Koreli bilim insanları. Güney Koreli bilim insanları özellikle meyve ve sebzenin üzerindeki atıkları, kalıntıları temizlemek için farklı farklı araştırmalar yapmışlar. Ve bunları okudum ve elimizde gördüğünüz gibi bu makaleleri özetledim ve basit olarak çok fazla ihtiyaç duymadan kalıntıları kolay olarak nasıl temizleyebiliriz, bunun yolunu bulmaya çalışalım. Şimdi bilim insanları çok kolay bir mekanizma yapmışlar. Birinci mekanizma, herhangi bir kabı, salata tabağı olabilir, bir tabak olabilir, bir kova olabilir. Bunun içine suyu dolduruyorlar ve özellikle pestisit ve tarım ilacı olan meyveyi, sebzeyi bırakıyorlar. Biz buna birinci faktör diyoruz. Birinci uygulama. İkinci uygulama, akan bir çeşmenin altına, akan bir suyun altına pazardan aldıkları sebze ve meyveleri yoğun olarak tutuyorlar. Bu ikinci yöntem. Bilim insanları üçüncü yöntemde dört farklı unsur taşıyorlar. Son derece kolay. Bakın, dört tane ayrı ayrı kap koyuyorlar. Bir tanesi sirkeli su içeriyor. İkincisi karbonatlı su. Üçüncüsü limonlu su. Dördüncüsü tuzlu su. Dört tane kap.
Bunların her birine sebzeleri, meyveleri koyuyorlar. Karbonatlı suya, daha sonra sirkeli suya, daha sonra tuzlu suya, daha sonra limonlu suya. Ve bunlardaki kalıntıları bu çözeltilerin, karışımların ne kadar temizlediğini araştırmak için. Fakat şöyle bir uygulama yapıyorlar. Bu sulara koydukları domates, biber, salatalık ve elmanın üzerine kendileri tarım ilacı sıkıyorlar. Yani özellikle pestisit sıkıyorlar. Ve daha sonra bu kaplara koyuyorlar. Bu kaplara koyduktan sonra karbonatlı sudaki sebzenin kalıntılarına bakıyorlar. Sirkeli sudaki kalıntılara bakıyorlar. Limonlu sudaki kalıntılara bakıyorlar. Tuzlu sudaki kalıntılara bakıyorlar. Sadece hiçbir şey yapmaksızın çeşme altına tuttukları sebze ve meyvelerin kalıntılarına bakıyorlar. Boş, hiçbir kimyasal kullanmadan, çeşmenin altına tutmadan sadece dolu bir suya koyup çıkardıkları sebze ve meyveler üzerindeki kalıntılara bakıyorlar. Ve bu dört kapta da sular, sebzeler on dakika bekliyor. En basit uygulama, suyun altına, akan bir suyun altına sebze ve meyveyi tuttuğumuz zaman yüzde otuz yetmiş arındığını görüyorlar. Araştırmalardan çıkan sonuç şu, tamamen özetliyorum. Elimize aldığımız bir sebze ve meyveyi kalıntıdan arındırmak için birinci yapmamız gereken şart, mutlaka akan suyun altına tutacağız. İkinci yöntem, bunu karbonatlı bir suyun içine koyuyoruz. Yani karbonatlı sudaki karışım da şu, son derece onu da basit söyleyeyim. bir litre suya iki çay kaşığı karbonat veya bir litre suya iki çay kaşığı elma sirkesi veya bir litre suya iki çay kaşığı limon suyu veya bir litre suya iki çay kaşığı tuz. dört tane karışım. Şunu fark etmişler. Özellikle karbonat ve sirke karışımı olan solüsyon ve çözelti bir tık ileride. O zaman yapmamız gereken şu. Sebzeyi, meyveyi pazardan aldık. Daha basit anlatıyorum. Önce akan bir suya tutuyoruz. Birinci temizlememiz bu. İkinci temizlememiz, evimizde sirke var ise bir litre suya iki çay kaşığı sirkeyi koyuyoruz. Sebzeleri, meyveleri koyuyoruz. on dakika bekliyoruz. Bundan sonra yiyoruz. Veya aynı işlemi özellikle elma sirkesinde yapabiliriz veya karbonatlı suda yapabiliriz veya limonlu suda veya özellikle tuzlu suda. Peki bunların birbirine üstünlükleri var mı? Bunun bilimsel olarak bunu söylemek çok zor. Nedeni şu, çünkü her sebze farklı, her sebzeye atılan tarım ilaçları da farklı. Ama şunu biliyoruz.
Ön yıkaması çeşmeden yaptıktan sonra bu solüsyonlardan bir tanesiyle sebze ve meyveyi karıştırdığımız zaman bizim özellikle meyve ve sebzedeki kalıntıların yüzde otuz, yüzde yetmiş arındırdığını biliyoruz. Peki aklınıza şöyle bir şey gelebilir. Ot adamım, ben sebzeyi ve meyveyi çeşmenin altında güzelce yıkadım. Ben bu koyduğum kaba özellikle sirke ile karbonatı beraber koyup daha güzel temizlemez mi? Hayır. Bakın bu da çok ilginç. Her araştırma deneniyor. Özellikle sirke ile karbonat asit ve baz olduğu için birbirini sönümlendiriyor, daha kötü oluyor. Yani şunu diyorum. Hiçbir zaman suyun altına tuttuktan sonra sadece bir maddeyi tercih edin. Bu sirkeli su olabilir, karbonat olabilir, limonlu su olabilir veya tuz olabilir. Ama karıştırmak isterseniz, illaki karıştırayım derseniz bu durumda sadece sirke ile limonu karıştırabilirsiniz. Çünkü bunların ikisi de asit özellikleri. Yani en doğru olan tek bir yöntemi kullanmaktır. Üreticilerden de bir ricada bulunuyorum. Bakın, tarım ilacını yüksek düzeyde lütfen kullanmayın. Her tarım ilacı bilimsel araştırmalar sonucunda ortaya çıkmıştır ve ilaçların yarılanma süreleri vardır. Hangi ilacın hangi yüz litreye ne kadar doz kullanılacaksa o kadar miktar kullanın. Çünkü fazla yüksek ilaç kullandığınız zaman iki tane sakıncası var. Bir, yediğimiz ürünlerin üzerinde daha fazla kalıntı var. Bu birinci sakınca. İkinci sakınca, sizin zararlardan kurtulmak istediğiniz bakteri, virüs, mantar daha dirençli hale geliyor. Dirençli hale gelmesi ne demektir? Aynı doz ilacı kullandığınız zaman o bakteri, virüs ve mantar ölmüyor. Çünkü bağışıklığı daha yüksek olan zararları ortaya çıkartıyorsunuz. Onun için doza bağımlı kalmak son derece iyidir. Hepimizin hakkı iyi meyve, iyi sebze ve iyi tarım. Peki Hipokrat ne der bilir mi? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınıza yedikleriniz olsun der. Lütfen Ot Adam kanalına abone olun. Bildirimlerinizi atın. Bakın bu video bile sizin sağlığınızla ilgili çok güzel pencereleri açacaktır. Her video büyük bir uğraş sonucu ortaya çıkmaktadır. Farklı farklı bilimsel portallar, akademik araştırmalar okunuyor ve gördüğünüz gibi onlardan tamamen oluşmuş altı yedi sayfalık bir emek ortaya çıkıyor. Onun için lütfen abone olun derim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.